Müşterilerimizden teslim edilmiş siparişler için feedback talebinde bulunabiliriz. Bunun için öncelikle SellerRunning'de feedback kampanyaları oluşturmamız gerekmekte. Feedback kampanyalarını feedback menüsü altında kampanyalar linkine tıklayarak oluşturabiliriz. Şu anda feedback kampanyası sayfasında herhangi bir kampanyamız mevcut değil. Hemen sağ üst tarafta kampanya oluştur butonuna tıklayarak kampanyamızı oluşturmaya başlayabiliriz. SellerRunning bize varsayılan olarak bir feedback kampanya şablonu sunmakta. Dilersek bu şablon üzerinde oynayabilir, çeşitli eklemeler gerçekleştirebiliriz. İlgili siparişlerle ilgili değişkenler sağ tarafta yer almakta. Kullanabileceğimiz değişkenleri tıklayıp mesaj şablonu içerisine istediğimiz yere yapıştırabiliriz veya kendi şablonumuzu sıfırdan oluşturabiliriz. Şablonumuza karar verdikten sonra kaydet ve ilerle butonuna tıklayarak şablonumuzun nasıl görüntülendiğini ön izleyebiliriz. Daha sonra kampanya filtrelerini kullanarak kampanyamızı özelleştirebiliriz. Örneğin önceki siparişlerde negatif veya nötr feedback bırakan alıcıları hariç tutmak istiyorsak bu seçeneği etkinleştirmemiz gerekiyor. Yani önceki siparişlerde bir kullanıcı, bir alıcı müşterimiz bize negatif bir feedback bırakmışsa, daha sonradan farklı bir ürünü almışsa o sipariş için bu kullanıcıya feedback kampanya mailini göndermeyeceğiz. İkinci seçeneğimiz ise daha önce negatif veya nötr feedback almış siparişleri hariç tut. Yani bir üründen başka bir müşteri bana negatif feedback bırakmış olabilir. Ben o ürünü daha sonra farklı bir müşteriye sattığımda o ürün daha önce negatif feedback aldığı için daha sonra sattığım kullanıcıdan da feedback istemeyebilirim. Bu durumda ikinci seçeneği işaretliyoruz. İptal veya iade edilen siparişleri hariç tut. Eğer müşterim siparişi iade etmişse veya iptal etmişse bu siparişlere de feedback kampanyası göndermeyebilirim. Son olarak zamanında teslim edilmeyen siparişleri hariç tut filtresi. Bu çok önemli. Eğer siparişimiz müşteriye zamanında teslim edilmemişse kullanıcıdan feedback istemek bize negatif feedback ile sonuçlanabilir. Bu nedenle zamanında teslim edilmeyen siparişleri de hariç tutabiliriz. Buradaki tüm seçenekleri aktifleştirmedeki asıl amaç negatif feedback almamızı engellemektir. Tüm seçenekleri aktifleştirdikten sonra veya dilerseniz bazı seçenekleri pasif bırakabilirsiniz. İlerliyoruz. Son olarak kampanyamızı teslim edildikten sonra, yani ürün, sipariş müşteriye ulaştıktan kaç gün sonra müşteriye göndermek istiyoruz ve ne zaman göndermek istiyoruz? Burası da çok önemli. Örneğin teslim edildikten 3 gün sonrayı seçiyorum. Fakat saat olarak da buradaki saat arkadaşlar seçeceğiniz saat Tamamen Pasifik saatine göre, Los Angeles, Kaliforniya'ya göre. Bu nedenle hangi mağazada satış yapıyorsanız eğer, o satış yaptığınız mağazanın ülkesinin saatlerinde, mesai saatleri içerisinde kullanıcıya feedback göndermeye çalışın. Yani örnek veriyorum, Los Angeles saatine göre 9, sabahın 9'u Singapur'da akşam olabilir. Bu nedenle yani veya gece olabilir. Bu nedenle kullanıcıya gece mail atmamak için buradaki saati satış yaptığınız ülkenin gündüz saatleri içerisinde ayarlarsanız yine aynı şekilde negatif feedback almaktan korunmanın yollarından birini uygulamış olursunuz. Son olarak kampanyamızı aktif etmek için durumunu etkinleştirip kampanyamızı kaydediyoruz. Artık kampanyamız hazır. Burada altını çizerek belirtmek istediğimiz iki önemli husus var. Feedback kampanyaları kampanyayı oluşturduktan sonra aldığımız siparişler için geçerlidir. Önceki siparişler için feedback maili atılmaz. Fakat önceki siparişleriniz için feedback maili atmak istiyorsanız siparişlerin detay sayfasında sağ tarafta bulunan feedback e-maili gönder linkine tıklayarak kullanıcıya feedback atabilirsiniz. Eğer daha önce o siparişle ilgili bir feedback kampanya maili kullanıcıya gönderdiyseniz burada bu şekilde bir bilgilendirmeyle karşılaşırsınız. Fakat yine de ikinci bir feedback'i atabilirsiniz. Bir diğer önemli husus ise feedback kampanyalarının düzgün bir şekilde çalışabilmesi için feedback e-posta ayarlarınızı doğru yaptığınızdan emin olmanız gerekmekte. Bu sayfada yer alan feedback ayarlarının doğru ve eksiksiz bir biçimde yapılmış olması gerekmektedir.